Hizaya gel!
Belini kırdım ki ağam, yani o kadar olur.
Aferin lan! Bu herif nerede?
Sayende ağam, evelallah.
Efendim bize gelince...
Geçmiş olsun ağam! Beline bereket yani!
İyice biline ki bu köyde önce ağanın, sonra erkeklerin borusu öter.
Sağ ol!
Siz de sağ olun. De hadi dağılın lan!
Yetti gayrı, yetti!
Allah'ın günü sille tokat!
Yetti ki öte bile geçti!
Tarlada ırgat, evde hizmetçi, koynunda köçek!
Bir başlarına kalsınlar da görsünler komşunun öküzünü!
Vallahi yetti be! Öyleyse inceldiği yerden kopsun! Kopsun be!
Evimi, eviniz belleyin şimdiden sonra. Bu geceden tezi yok, tamam mı? Kocalarınız uyuyakalınca... Aman dikkat! Bir zaman yetecek kadar azığı yanında getirmeyi unutmasın kimse. Bir de her ihtimale karşı çifte, kırma, paslı tabanca. Evde silah bırakılmayacak. Çocukların eksikliğine de bir süre katlanacağız. Ne yapalım? Savaşımız onların yarınları için. Şşt! Sen de hemen cıvıma kız. Sabırlı ol biraz. Hoş geldiniz. Hoş geldin bacım.
Ya saldırırlarsa hep birden, Allah korusun!
Bizim elimizde armut toplamıyor ya. <laughs>
Baba! Baba! Babacığım karnım acıktı!
Ne var ay babanızın şarapçı anana? Ulan, ulan sizin ananızın ben! Ulan nedir benim çektiğim sizlerden be? Ulan ben size nasıl bak... Sus ulan! Ulan sus! Amma zırladınız be, kesin sesinizi! Kesin be! Allah be! Nedir bunlardan çektiğiniz? Yeter artık be! Kesin sesinizi!
Nedir ulan bu şabata sabah sabah karga bokunu yemeden?
Avratlar yok ağa!
Avrat mı yok? Kavat oğlu kavat, avrat yok diyor!
Sabah çocuk sesiyle uyandım, bir de baktım bizim karı gitmiş, yok ağam!
Ulan bu karılar toplu halde kaybolmadı ya!
Ne bilelim ağam!
Bu işte Elif karının parmağı vardır. Giyinin gelin benimle! İsyan, öyle mi? Ve hem de anarşi! Aha benden fetva! Topunun tenkili vaciptir! Ve hem de farz! Yürüyün ulan! Hücum! Çekil ulan! Çekil! Oğlum bu ne hal? Islak sıpalara döndünüz! Ölmek var, dönmek yok! İleri! Allah! Çekil ulan! Çekil! Hay Allah! Ulan bütün silahları karılara mı kaptırdınız? Kaptırdık! Tüh sizin erkekliğinize! Vay benim de erkekliğime! Ölmek var, dönmek yok!
Yok!
Karı kısmına mağlup mu olacağız?
Olacağız!
Ne olacağız? Muhterem köylü kardeşlerim, bunlara gerilla taktiği uygulamamız lazım.
Oldu ki!
Şimdi beni iyi dinleyin.
Ulan hepiniz soğan erkeğisiniz! Ne çabuk telef oldunuz be!
Bunlar tövbe kudurmuşlar ki ağam, ay!
O zaman siz de kudurun! Ne kaçtınız ulan öyle?
Erkekliğin onda dokuzu kaçmak!
Püh! Bu tükürük sade ona değil hepinize! Püh! Püh! Ulan sizden bir bok olmaz! Ben tek başıma o kaltağın damını başına geçirmezsem bana da Ömer Ağa demesinler! Hele siz burada durun!
Ne oldu? Ne oluyor?
Ne oluyorsa oluyor!
Ne olmuş ki?
Çabuk kılıcımı getir! Çalıştır şu mereti!
Mesain başlamadı daha.
Püh senin mesaine! Bunu, bunu kontak... Oğlum! Kılıç nerede kaldı? Çabuk! O kaltağın damını başına geçirmezsem... Hey! Hey! Allah! Allah! Allah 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 Allah!
Durun!
Niye durduk?
Teke tek var mısın?
Teke teke mi? <laughs> Varım.
Açılın!
Oh! Boş bulundum da ondan.
Gel buraya! Kaçma! Kemiklerini kıracağım senin! Gel buraya! Geberteceğim seni! Öldüreceğim! Kaçma! Korkak herif! Alçak! Buraya! Al bakalım sana!
Uy!
Kaçma! Gel buraya!
Kaçın, durmayın, kaçın!